Antibiyotik içmeyin. Vallahi içmeyin. Oğlum bak bunun kamu spotu var. Çünkü bu antibiyotik denilen boku aldığınız zaman vücudu sizi hasta eden virüsler yok olurken vücudunuzun savunmasını sağlayan bakterileri de öldürüyorsun. Antibiyotiğe doktor karar verecek. Yazacak reçeteyi, okuyamayacaksın, götüreceksin eczacıya, alacaksın.
Boğazım acıyor benim, antibiyotik içeceğim.
Ne oluyor biliyor musunuz? Gerçekten antibiyotiğe ihtiyaç duyduğunuz bir hastalık geçirirseniz Allah korusun antibiyotik etkisini kaybediyor. Vücudun içindeki böyle mikroplar baltayla böyle ciğerinizi söküyorlar.
Niye öksürmüyor lan bu? Dur bakayım.
Sonra antibiyotiği veriyorsun herife.
Antibiyotik gücü. Hazır mısınız çocuklar? La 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 la. Bunlar. He, bunlar geçen gelenler değil mi lan bunlar? Bu sefer hazırlıklıyız ama.
Antibiyotiğin etkisini yok edebiliyorlar. Bunu yapmayın kendinize. Ben yaptım. <laughs> Aksırıyorum, tıksırıyorum. Konsere çıkacağız. Bu koyduklarımda yüzde alıyor ya konserden benim menajer falan. Habire bana böyle
İğne yaptıralım mı Oğuzhan? He? He? Serum takayım mı Oğuzhan? Antibiyotik vereyim mi Oğuzhan?
La koydum bir desene Oğuzhan biraz dinlen, iptal edelim konseri. Yok, para kazanıyoruz ya.
Oğuzhan gel iğne yapayım Oğuzhan.
Joy Joker konseri. Oğlum dedim çok kötüyüm. Oraya bilet alıp gelecek insanlar var. Günah dedim yani. Böyle bir şeyle karşılaşmasınlar. İptal edelim daha uygun bir güne falan.
Olmaz.
Bütün biletleri sattık. Harika bir potansiyel var aşağıda. Neyin potansiyeli var? İbne biletleri satmış oğlum. Hayır olmaz Oğuzhan. Olmaz. Kendine iyi bak. Dedim ki o zaman ne yapacağım?
Ben ne yapacağını biliyorum.
Git böyle. Burada bir de antibiyotik var böyle. Böyle. Soğuk görmüş emir pipisi gibi böyle. Yani görmedim. Tahminlerim doğrultusunda söylüyorum. Ben de bir gerizekalı olduğum için dedim ki ah alayım. Hop yuttum. E tabi kulis ortamı. Cem Adrian gelecek aramış. O da geldi. E o viski getiriyor, o ikram ediyor bilmem ne. Ben içmişim viskileri antibiyotin üstüne. Oğlum ooo. Yapmayın. Yapmasınlar. Cem Adrian dedi ki ben ne dedi göz temasında ol. Ben de bir şarkıda atlarım sahneye dedim ki tamam. Çıktık konsere, alkış kıyamet. İçimde antibiyotik gücü.
Geldik. Hastalığı yok etmeye geldik.
Düşünsene içeride antibiyotik var. Savaşmaya geliyor. Üstüne viski dökülüyor antibiyotiğin. İçimde şöyle bir ses. Antibiyotiklerle bütün virüsler kardeş olmuş içeride oynuyorlar böyle. Bir virüs bir antibiyotik, bir virüs bir antibiyotik.
La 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 la. Biz sizi yenmeye geldik ama ayıp ediyor konserden sonra falan.
Eğleniyorlar içimde. Bayağı halüsinasyon görüyorum. Cem Adrian'a baktım VIP bölümündedir diye göremiyorum. Seyircilerin arasında bir cookie. Cem Adrian çıktı böyle. Hop kayboldu falan. Oğlum şarkıyı söylemem gerekiyor. Şarkıyı bıraktım, Cem Adrian arıyorum seyircilerin arasında. Bakıyorum oraya sarışın bir kız.
Cookie. Buradayım. Hayır değilim. Cookie. Belki de buradayım. Hayır değilim.
Dedim ki ben ölüyorum. Bu arada Cem Adrian yok. Mekanın sahibinin odasındaymış. Oğlum ben 6 tane Cem Adrian gördüm. Salıncak var seyircilerin arasında, Cem Adrian salıncakta böyle. Verdim mikrofonu Berk'e. Çıktım. Duvarlara tutunuyorum. Seyircilerin birkaç tanesi tuvaletin önünde gördüler beni. Aa Oğuzhan fotoğraf çekiyor. Aa. Bunlar gerçek hayatta böyle işte bunlar. Bak ayakta duracak hali yok. Aynı böyle kameraman döven Teoman gibi olmuş falan diye. Vır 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 konuşmaya başladılar falan. Oradan kurtuldum. Su veriyorlar sürekli terle, işe, terle, işe. Vücudumdan atmam lazım sonuçta değil mi? Seyirci huysuzlanmaya başladı. Biliyorsunuz Berk Uçar şarkı söylediği zaman.
Çıktım. Son iki şarkı, tamam mı? Halüsinasyon göre göre. Elimdeki mikrofon salatalık oluyor. Kırt ısırmaya çalışıyorum falan bir şeyler böyle saçma sapan bir durumdayım. Buf buf ışık yanıyor ya böyle. Sola çekiliyorum falan. Sanki arkamdan bir selektör yakıyor hissiyatı var. Cem Adrian hala orada böyle cookie bir şeyler falan filan böyle deli bir haldeyim. Hoşçakalın dedim, şak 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 kaçtım abi. Bindik konser arabasına. Ertesi gün de Eskişehir'de konserimiz var. Millet sağlı sollu beni ayıltmaya çalışıyor. Ben hala halüsinasyon görüyorum. Konser arabası. Bizim ekip var. Önde de Cem Adrian var. Arabayı Cem Adrian kullanıyor falan. Abi diyorum ne zaman varırız falan.
Varamayız çocuk, salıncak yağmur
diyor bana falan. Aa, işte Cem Adrian şarkılarını biliyorsun vazgeçilmez. Çocuk, yağmur, salıncak. Bu üç sözün olmadığı bir tane şarkısını bulun. Bunun altına da yazın. Yok çünkü. Yazamazsınız. Abi gidiyoruz. Kardeşim de sevgili kardeşim Tuğrul Uğur. Annemle babamın diğer mahsulü. Sürekli beni arıyor. Bir uygulama var. Zeo uygulaması. Tuğrul da bu bizim aplikasyonun Zeo'nun yapıldığı esnada böyle deneme aşamaları oluyor, tamam mı? Önce oyunu oynuyorlar, level geçiyorlar falan, bana atıyorlar, oldu mu olmadı mı bilmem ne. Tuğrul da indirmeye çalışıyor uygulamayı. İndiremiyor ama bir türlü. Sürekli yani ulan halüsinasyon görüyorum. Telefon çalıyor böyle, kardeşimin kafası çıkıyor
telefondan. Abi uygulama ne olacak lan?
Sus, içeri sokuyorum falan. Manyak durumdayım. İstanbul çıkışında asayiş uygulama yapıyor. Çevirdiler bizi. Biz dönüyoruz böyle arabada. Neyse normalde bütün kolluk kuvvetleri beni tanır biliyorsunuz. Bunlar tanımadı beni. Bizim arabanın içi alkollü bir grup at dolu. Bir de antibiyotikli ben. Polis geldi, evet beyler dedi. Ne arabası bu? Bu arada polisin kafasının üstünde krem şantili dondurma var. Bir de çilek var falan. Ben vallahi öyle görüyorum ama böyle. Yalamaya çalışıyorum amiri falan. Neyse Tuğrul vır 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 aramaya devam ediyor. Milleti diyor üstünü arayacağız bilmem ne. Sanatçı arabası efendim dedi bu şoför Cem Adrian. <laughs> Aa sanatçı arabası bunlarda kesin vardır bir şeyler. Bak bak tipe bak. Bunu hiç zaten gözler normal mi dedi bana.
Ben dedim normalde de öyleyim amirim. Amirim buradayım peç pardon amirim.
Dediler ki araba ayıracağız. Kimliğinizi verin bilmem ne. Ben kimliği verdim. Telefonla konuşayım biraz da hava alayım. Hakikaten halüsinasyon. Tuğrul'la konuşurum en azından. Bu arada bir terör ihbarı yapılmış. Bir araç var içinde bir şey taşınıyor falan hesabı. Bizim gibi büyük arabalara, bizim araba da böyle simsiyah, camlar simsiyah. Tam içinde hakikaten nükleer bomba taşıyor bunun arabasında. Yani öyle. İçinde de sakallı tiplerim diyor. Abi ben bas gitarcıyım. Lan falan. Bas geri bas. Tabii tabii. Ben de uzaklaştım. Kimliği de verdim nasıl olsa. Dedim alo. Tuğrul dedim efendim dedim. Küçük. Abi dedi karşıdan da bir tane polis beni kesiyormuş. Benim gözler felfecir ya. Ben uzaktan beni kesiktiriyormuş. Elinde sigara polis, MP5 elinde böyle. Şöyle bir şey oldu. Oğlum dedim. Uygulamayı indir. Polis ne oldu biliyor musun bak? Uygulama. Amirim! Sonra içeriden bir tane komiser sağ olsun abi. İsim vermeyeyim şimdi. Komiser çıktı. Ay dedi sağ Oğuzhan'ım nasılsınız ya falan filan bilmem ne. Allah'tan dedi abi. Dedim ki bak benim bir kafam güzel. Bunların mı kafası güzel?